Amerika'da çalışmak istiyorsunuz ama hangi vizenin size tam olarak uygun olduğunu bilmiyorsanız O bir vizesini sizin için kısaca anlatıyorum. Ben Said Murat, Amerika Birleşik Devletleri'ne O bir vizesiyle geldim ve on günde O bir vizesi nedir size anlatıyorum. Bugün birinci gün. O bir vizesi A B D'nin alanında öne çıkan profesyonellere verdiği vize türü. En çok bilinen yaşanan bir tanesi de O bir vizesinin sanatçı vizesi olduğu düşünülüyor. Ama sadece sanatçılara değil, girişimcilere, bilim adamlarına, sporculara, alanında gerçekten de kendini geliştirmiş ve bunu kanıtlayan kişilere veriliyor. Nasıl peki kanıtlıyorsunuz? sekiz tane kriter var. Bundan üç tanesini sağladığınız zaman O bir vizesini alabiliyorsunuz. Ve ilk başta size üç yıllık bir vize veriliyor. Daha sonrasında tabii ki bunu süresiz bir şekilde her sene uzatabiliyorsunuz. Güzel tarafı, siz O bir vizesini alırken eşiniz ve çocuklarınız da O üç vizesiyle Amerika Birleşik Devletleri'ne gelebiliyorlar. Ayrıca mutlaka eklemem gereken bir konuda Green Card için güzel yollar var O bir vizesi aldığınız zaman. Ne oluyormuş? Sadece sanatçı olmanıza gerek yok. Alanınızda gerçekten profesyonelseniz, gerçekten de o alanda çok iyiyseniz, çok başarılı bir tasarımcısınız, çok iyi bir dövmecisiniz, işte ödüller aldınız, başarılar elde ettiniz. O zaman ne yapıyorsunuz? O bir vizesiyle buraya gelebiliyorsunuz. Evet, ben de Amerika'ya O bir vizesiyle geldim. O yüzden de bildiklerimi, gördüklerimi, öğrendiklerimi, tecrübelerimi sizinle paylaşıyorum. Daha detaylı bilgi isterseniz özelden bana yazabilirsiniz. Teşekkürler, görüşmek üzere.